Rüyada kırmızı ayakkabı görmek ne anlama gelmektedir? Kırmızı ayakkabı genelde gönül ilişkilerine, aşka yorumlanmaktadır. Rüyada kırmızı ayakkabı giydiğini görmek, iş ya da eğitim hayatında bir sıkıntı ile karşılaşmaya işarettir. Düşüncesiz hareket ederek sonucunu fark etmeden yapılan işler rüya sahibine ciddi sıkıntılar getireceğine yorumlanır. Düşüncesiz hareket etmek, yaşına uygun davranmadan hayat sürdürmeye devam etmek sıkıntı anlamına gelir. Rüyada kırmızı spor ayakkabı görmek rüya sahibinin eğlencesi ve rahatlığı için harcama yapacağı, bu sayede rahatlayacağı, kederinin dağılacağına işarettir. Rüyada kırmızı ayakkabı hediye aldığını görmek ise gönül ilişkisi yaşadığı kişiyle farklı yerleri gezmeye, görmeye gideceğine, huzurlu, sağlıklı ilişkiler kuracağını işarettir. Rüyada kırmızı ayakkabıyı kaybetmek ise kişinin yaşadığı ilişkide bazı sıkıntılar, problemlere karşılaşacak demektir. Rüyada kırmızı ayakkabı satmak ise laf taşıyan biri yüzünden sıkıntılar yaşayacağına, aşk hayatında problemler meydana geleceğine işarettir. Rüyada kırmızı ayakkabı çaldığını görmek ise uzun süredir yaşadığı ilişkiyi çekemeyen bazı insanların olduğuna yorumlanır. Kırmızı ayakkabı yıkamak ise aydınlık bir yolda yürüyeceğine yorumlanır. Rüyada kırmızı ayakkabılar görmek ise rüya sahibinin kişiliği hakkında bilgi vermektedir. Büyük sorunlar ve problemlerle karşılaşacak demektir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.